Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlere Play Store'dan İpapp yüklemeyi ve İPAP'tan indirimli ürün almayı göstereceğim. İlk önce Play Store'u açıyoruz ve İpapp yazıyoruz buraya. Ardından çıkan İpapp uygulamasını yüklüyoruz. Zaten düşük megabaytlı bir uygulama olduğu için çabuk yüklenecektir. Ardından uygulamamızı açıyoruz. Buradan izin vere, giriş yap ve üye ola basıyoruz. Buradan kendi numaranızı yazıyorsunuz. Ben sizin de öğrenmeniz için rastgele bir giriş yapacağım. Buradan S M S'ten size bir bildirim gelecek, bir kod gelecek. Buraya yazmanıza gerek yok. Gelen izin ver düğmesine bastıktan sonra otomatik olarak dolduracaktır. Buraya adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Alttaki iki tiki de işaretledikten sonra üye ola basıyorsunuz. Buradan uygulamayı kullanırken ve etkinleştire basıyoruz. Ve tekrar bir şeye basmanıza gerek kalmıyor. Buradan devam ede basıyoruz. Burayı hızlıca geçtikten sonra eğer hangi tüpü kullanıyorsanız onu sepete ekliyorsunuz. Boş tüpünüz varsa vara, yoksa yoka basıyorsunuz. Ardından sepetime geliyorsunuz ve sepeti onaylaya basıyoruz. Buradan adresinizi eklemeniz gerekiyor. Bu bir kereye mahsus bir şey. Ben buradan örnek olarak göstereceğim size. Siz nerede oturuyorsanız o ili ve ilçeyi seçmelisiniz. Ardından cadde veya sokak ismini seçiyoruz. Artık hangi caddede oturuyorsanız veya hangi sokakta oturuyorsanız orayı seçeceksiniz. Buradan bina no'nuzu yazıyorsunuz. Ardından hangi katta oturduğunuz ve hangi dairede oturduğunuzu yazıyorsunuz. Burada da adres tarifinizi yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Yani yakınınızdaki herhangi bir belirgin bir yeri yazıyorsunuz. Yazmayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Adrese de eğer evinize istiyorsanız evinize, iş yerinize istiyorsanız iş yazabilirsiniz. Bu fark etmez. Bu sizin içindir. Buradan size en yakın olan en üste çıkacaktır. En üstteki seçeneğe tıklıyorsunuz. Teslim almak istediğiniz tarihe tıklıyorsunuz. Nakit ödeyeceksiniz. Nakit. Kredi kartı ile ödeme yapacaksınız. Kredi kartı yazıyorsunuz. Buradan son iki kutucuğu da işaretledikten sonra sepeti onayla diyoruz. Ve işlemimiz tamamdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. İyi günler.